Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar şöyle bugün yine böyle bu üç rengi kullanarak bir iğne modeli yapacağım. Pembe, beyaz ve yeşilden oluşuyor. Şu üç rengi kullanacağım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Bütününe getirirseniz paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Ve eğer videomu beğeniyorsanız beğeni butonu da var. Ona da basarsanız çok sevinirim. Ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Varsa önerilerinizi, yapmamı istediğiniz modeller varsa Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın açıklama bölümünde Instagram hesabım var. Ekliyorum. Oradan da Ayşe'nin El İşi Dünyası, iki tane i dünyası diye Instagram hesabım. Ve şimdi modelimizin yapımına geçeceğiz inşallah. Şöyle arkadaşlar, altını şöyle zürafa geçtim. Bakın üstte de şunları yaptım şöyle. Şu bir gülümün altını yaptım. Bakın arkadaşlar, gülümü yaptım. Şöyle gülümden önce beş tane zürafa yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane atladım, şunu yaptım. beş tane burada ve üç tane şöyle ikili sinek kanadı. Tekli iki tane yaptım aynı yuva içerisinde arasında. Ve şöyle yine bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci at yapıyorum. Zürafamı yapıp şöyle bir tane atlayacağım. Şuna değil şuna batacağım. Sinek kanadı yapacağım. Pardon, yuva yapacağım. Sinek kanadı değil. <laughs> Yuva yapacağım. Yuva yapacağım ve tekrar geri döneceğim. Şöyle aynı yere tekrar batıyorum. İpimi geriye dönüyorum. Yuvamın içine giriyorum. Ve şöyle pırpır yapıp tepesine çıkıyorum. Tekrar yuvamın içine batıyorum.
Şöyle bir tane tekli sinek kanadı yapıyorum. Yanına hemen tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir şey, orta boy. Ve tekrar tepesine çıkıp bir sinek kanadı yapıyorum, aşağı iniyorum. Yani yine ister istemez ipimiz karışabiliyor. Biraz o öyle uğraştırır, zor oluyor. Şöyle ipim çok kısaldı, bunu değiştirmem lazım. İpimi yenileyim geleyim. Arkadaşlar ipimi nasıl bağlıyorum yine onu da göstermek istedim. Şöyle ipimi geçiriyorum. Şunu ipim iğnemin üstüne ipimi alıyorum arkasına ve iki kere ipimi doluyorum. Şöyle biraz altta uzun bırakıyorum. Onu zaten alttan yürüteceğim için. Bakın şöyle sıkıyoruz ve yine sinek kanadı yapıyorum.
Ve şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı son sinek kanadımı yapıyorum. Ben iplerimi keseyim. Evet arkadaşlar, altı tane sinek kanadı yaptıktan sonra şöyle zürafalarımıza beş tane şöyle boş zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zürafa yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle tekrar ikili sinek kanadı yapıyoruz. Bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Bunu da göstermek istedim. Şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıp küçük bir sinek kanadı yapıyorum. Aynı şekilde burada da yapıyorum. Bakın aynı yuvanın içinde iki tane yapıyorum.
Ve şöyle bir iki tane arada zürafa yapıyorum ve tekrar bu şekil sinek kanadını yapıyorum. Bakın bu şekil iki tane bırakıyorum ve tekrar sinek kanadını yapıyorum. Ben bunu da bitireyim, yeşilimi geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yine yeşille devam ediyorum. Bu sefer tepeye çıkıyorum. Bir tane birinciyi bırakıyorum. Şöyle şunları yaptım, sinek kanatlarımı. Bu şekil iki tane zürafa arada bırakıyorum. Bunu bırakıyorum. İkinciye yeşil ipimi sabitliyorum. Ve bir tane yuva yapıyorum arkadaşlar. Ve geri dönüyorum yuvamın içine. Bu şekil altı tane pırpır yapıyorum. Ve altı tane yaptım arkadaşlar. Şöyle ipimi şuradan kesiyorum dibinden. Ve hemen yandaki sinek kanadının tepesine aynısını yapacağım. Şu ikisine bir tane de burada kalacak şekilde.
İpimi yine iğnemi şu sinek kanadımı takıyorum. İpimi sabitliyorum ve aynı şekilde bir tane daha yapıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pembe ipime geçtim. Şunu yaptım, bakın şöyle ilk pırpırımın tepesine ipimi sabitliyorum ve şöyle tek tek batıp zürafa yapıyorum ve geriye dönüyorum. Şöyle tekrar zürafa yapıp dönüyorum arkadaşlar. Bu şekil ipimi geriye atmıyorum. Zürafa yapıp yapıp dönüyorum. Tepesine çıkıyorum. Son yaptığım zürafanın. Bakın burada eksiltme olmuş oluyor. Bunu kapatıyorum. Bakın şöyle tepesine çıkıyorum. Bunu sıfırlıyorum. Bakın bu şekil. Burada zürafa olmuyor. Bunu eksiltme oluyor tek tek. Ve bu şekil tepeye çıkıp bitiriyorum.
Arkadaşlar şimdi yandakini aynı şekil şuna da yapacağım. Bakın. Şöyle bademim oldu. Şimdi bunu da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle pembemi bakın ikisini de yaptım. Şimdi şu yanda bir tane sinek kanadı bırakmıştık. Şöyle ipimi sabitledim oraya. Ve aynı yere üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekil şimdi beyaz ipime geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu dipteki ilk yeşilimize ipimizi sabitliyoruz. İğnemi batırıyorum. Ve şöyle ipimi sabitledim. Ve ilk pembe zürafamın içine giriyorum. Oraya bir zürafayla giriyorum ve içine bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve yandakine batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Zürafa yaptığım yerin içine bir tane pırpır yapıyorum hemen. Bu şekil bakın. Yandaki zürafaya batıyorum. Ve içine bir tane pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Tepeye batıyorum. Tepede iki tane pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Tepeninki biraz daha uzun olabilir pırpırı. İki tane aynı zürafanın içine yapıyorum. Araya zürafa çekmeden şöyle bu şekil ve yandaki zürafaya geçiyorum. Ve şöyle şu son zürafamın içine de bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekil ve hemen yandaki şu zürafaya diğer gülüme geçiş yapıyorum ve oraya batıyorum. İki gülümü şöyle hafif şöyle hafif bir zürafa kadar ip bırakıyorum. Ve tekrar buraya bir züra-, e, pırpır yapıyorum bu zürafamın içine. Ve yine yana geçiyorum. Aynı şekil bu işlemi bunu böyle sonuna kadar şuraya kadar devam edeceğim ve bitireceğim. Bakın bu şekil buraya kadar aynı işlem buraya yapılacak. Ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın diğer gülümü de yaptım. Bak son hali böyle modelimin. İsterseniz ben şimdi sadece pembe model için yaptım. Gül yazmanızın içinde hangi renkler varsa değişik değişik şu pembeyi de değişik renklerde kullanabilirsiniz tabii ki. Yani aynı renk olmak zorunda değil. Aynı renk de olsa da da çok güzel bir model. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.